Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aras.
Ben Ömer. Ben de Tuna.
Bugünkü videomuzda sizlerle tabii bir seri çıkardık. Adam San Yap. Adam San Yap serimizin ikinci videosunda beraberiz. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ve de yorum.
Yorumda da istediğiniz bir Adam San Yap etiketiyle istediğiniz bir videoyu gönderebilirsiniz.
Adam say.
Şimdi hemen çardak videosuna geleceğiz. Öbür videomuz boru videosuydu. Bu sefer de çardaktan son çıkan kazanır challenge yapacağız. Arkadaşlar çardağımıza geldik şimdi. Çardak fazla büyük değil. Yani metrekaresini veremem, ben bir ölçücü değilim. Şimdi çardakta gördüğünüz gibi borunun üstünde durduğumuz gibi yine challenge'lar yapacağız. Challenge'lara göre çardakta cezalar alacaklar arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ilk challenge'ımız tabii bizim ilk challenge'ımıza layık olan taş kağıt makastır. Ömer ben, kazanan Tuna'yla yapacak. Arkadaşlar kaybeden çardağın şurasına çıkacak. Tek ayak üstünde duracak ama dokunmak yok. Evet. 3.
Ben de taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya hadi benden Tuna.
Ben derim size.
Taş, kağıt, makas. Şimdi Ömer'le ben yapıyorum arkadaşlar. Kaybettiğimiz için bakalım kim orada tek ayak üstünde duracak. 7. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef yenildim.
Buyurun.
Ben yenildim.
Buyurun. Yersiz bir yer.
Boyum kısa. Ben nasıl burada duracağım? Aman uzun, çok uzun.
Bak.
Oğlum ben burada böyle mi duracağım?
Bir dakika. Yok 30 saniye.
Kaç? Bir dakika mı? 30
30 saniye.
30 saniye.
Ellerini bırak oradan öyle dur.
Bir dakika.
Ellerini bırakarak.
Ellerimi ayağa mı kalkmam lazım?
30 saniye.
Bak.
30 saniye başladı.
Şöyle. Allah bitti.
Oğlum ben öyle duramam.
Şöyle.
Ah! Ellerimi bırakacağım. Başla.
Evet öyle.
Başladı.
Durun.
Bu.
Dur. Oynattılar.
Nasıl bir şanstır ya?
Ben onları yendirmeyeceğim. Sen oynattın. O masayı oynattın Ömer. Bu challenge'ı ben sana kazandırmayacağım. Neyse arkadaşlar. İkinci oyunumuza geliyoruz.
Arkadaşlar.
Kaybeden bu sefer tek ayak üstünde burada durmuyor. Kaybeden hiçbir şey almayacak. Kazanan 20 saniye buralarda bir tur atacak. Şimdi arkadaşlar challenge'ımızı söylüyorum. Challenge'ımız tabii ki de ne oluyor siz biliyorsunuz. Ayak selamı challenge'ı. Diğer videoda Ömer'i ben yenmiştim. Ben inmiştim aşağı. Şimdi çıkın masanın üstüne. Hadi sizi alalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlatıyoruz. Evet Tuna gel, sağ ayakla başlıyoruz. Hadi 1, 2, 3.
Ömer kay.
1-0. Ah!
<laughs> Çok güzel.
Sallandık.
<laughs> Düşecek Ömer.
Sallandık. Sol, evet başlayalım.
Kim önde anlayamadım ben.
Evet sen öndesin.
Ya.
Ah yine ben yenildim.
<laughs> Arkadaşlar ben de o sırada bir sopa buldum.
Galibimiz Tuna Bey.
Bununla Ömer'i burada rahat bırakmayacağım. Evet. Şimdi Tuna çıkıyor oraya.
Tuna'yı tebrik ediyorum.
Tuna çıkıyor oraya. Çıkıyor oraya. Çıkıyor oraya. Hadi çık. 20 saniyen çıktığından başlıyor. Hadi.
1, 2, 3.
Bir çık çık.
Başlayabilir.
Dışarı çık, dışarı çık.
Oğlum dışarı çıksana. Arkadaşlar 20 saniyesi başladı. Evet şimdi Tuna'nın süresi başladı. Ben de o sırada Ömer'i burada çıldırtmaya çalışacağım. Arkadaşlar alan gitgide daralıyor. Benim gösterdiğim alanlarda oynayacaklar.
Arkadaşlar hani PUBG'deki gibi.
Oyun alanı daralacak, daralacak. Tam ortada kalacaklar artık kim pes ederse. Şimdi Tuna'nın 20 saniyesi devam ediyor. Kaç saniye oldu?
Bitti.
Her zamanki gibi ben pes etmem.
Bitti mi? Tamam. Evet, Ömer'i ben burada çıldırtmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an Mertcan tut oradan. 10 saniye içinde oyun alanı daralıyor. Hadi. Tuttun mu? Başladı. Hadi. 10 saniye sonra bahsettiğim gibi.
PUBG oynuyoruz kesin. Öldürsene abi.
10.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, oyun alanımız daraldı. Benim belirledim. Herkes ortalara doğru geçsin. Ben böyle geleyim bir.
Ben de mi? Ben de mi? Sen de mi? Evet. Ben de mi?
Gelin.
Geldim kardeş.
Şunun hizasını aldınız mı? Bakın. Şunun şöyle bir hizasını aldırayım.
Evet.
Biraz daha küçült.
Küçüldüm. Yok yok. Biraz fazla bu.
Ha şuradan şuraya.
Evet, o oturduğunuz yerden çıkamıyorsunuz.
Şöyle.
Şuradan çıkamıyorlar.
Gerisi.
Şuradan da şurada yasak.
Şurada yok, var ora. Ya şu çizgi yok mu ya? Sen ne beynamaz çocuk o.
Tamam anladım.
O çizgiyi geçin.
Evet ben çıkıyor ve Ömer'i delirtiyorum.
Gel. Gel. Gel.
Masanın altı yok.
Var.
Ya
Onunla ben deli ederim.
Burada da alandı. Evet arkadaşlar şimdi de bir tane daha challenge bulduk oyun. Şimdi Tuna'yla bilek güreşi.
Arkadaşlar 4 puan alan kazanıyor oyunu. Şimdi arkadaşlar 4 puan alan kazanıyor ama oyun alanı da o sırada daralacak. İlkinde bilek güreşi. Bilek güreşinin ardından oyun alanını daraltacağız. Kazanan 1 puan almış oluyor. Şimdi ilk bilek güreşi Tuna vs Ömer. Hadi başlayalım. Evet, 3, 2, 1 başla.
Bileğin bükme.
1.
1-0.
Ömer 1. Şimdi oyun alanımızı daraltalım. Siz şımardınız.
Artık şu hizası gördü mü herkes?
Gördüm.
Evet gördüm.
Evet sırada çabuk olun hemen ayak şeyine. Ayak vurmaya. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk olun.
Ayak vurma.
Evet hadi kalk. Çabuk.
Evet şimdi ayak güreşini yapacağız. Kazanan bir puanı daha alıyor. Başlayalım.
Oo, sinek ısırdı. Sinek diyorum ya.
Hadi hadi.
Sivrisinek.
Başla. Çok hızlı. Hadi.
<laughs>
Aha, başla. Öbürü. Ha.
<laughs>
Hadi.
Evet.
Hadi. Sağ bu son kazanan alıyor. Ama hızlı vuracık. Yavaş vurma.
Ay.
Gidiyorum. Tuna yendi.
Tamam. Tuna kazandı, bir puanın sahibi Tuna oldu. Hemen hız kaybetmeden diğer şeyimize geçelim.
Durum
Evet arkadaşlar tek ayak üstünde durma. Ben tabi tek ayak üstünde, onlardan dürteceğim arada bir. Şimdi 10 saniye içinde en sağlam duran kazanır. Hadi bakalım. 3. Evet şimdi başladı. Mertcan sen oradan saniyeyi tut. Şu an kaç saniye geçti? Tam olarak
10 saniye.
bitti.
10 saniye. Evet haydi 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 hadi. Elini vurdun. Sen. Tamam. Şu an elini vurduğu için Ömer kaybetti arkadaşlar.
Hayır ama demediniz ki elini vuran kaybediyor.
Hayır o ne ki ya?
Bana ne?
Evet.
Gelseydi o vuruyor.
Ömer şu an kaybetti. Ağlamaya başladı. Diğer videom, aman diğer video değil.
Diğer challenge'a geçelim.
Diğer challenge'a geçelim hadi. Evet alanımız buraya kadar geldi.
Evet.
Şimdi sıradaki oyun taş kağıt makas. Taş kağıt makası kazanan 4 puanı sahibi oluyor ve arkadaşını istediği cezayı veriyor.
Gel bakalım.
Arkadaşına istediği cezayı veriyor. Şimdi hemen taş kağıt makasa başlıyoruz.
Bir. Kayıt.
Hadi.
Arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz Tuna'yla.
Başla.
Başlayalım. Taş kağıt makas. Tuna bir de yendi.
Evet hadi şimdi Tuna istediğin cezayı ver.
Tuna.
Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar boynundan tutunabilirsin dedim ama.
Şu an Ömer burada duracak. Şimdi bakalım ne yapacak Ömer.
<laughs> Düşüyor. Düşüyor.
Hocam dedim mi? Kazandı mı? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kazanan Tuna oldu bu sefer de Tuna'yı diyoruz.
Evet.
Öbür tarafta da ben.
Öbür tarafta bu hiçbir şey olamadı bu sefer.
Arkadaşlar bunun anlamını biliyordunuz.
Şimdi kanalımıza tam şuradan abone olmayı unutmayınız. Videoya da like atıp istediğiniz challenge'ları yoruma yazmayı unutmayın. Bu videonun da
Adam san yap etiketi.
sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.